Herkese hayırlı akşamlar arkadaşlar. Şimdi sizlerin üzerine, isteği üzerine Haço TV mi, Haço Tube diye bir kanal var. Ona baktım, biraz analiz ettim ama tek bir videosuna baktım. O da zaten yetti. Ne? Kanayan Ağaç 2 diye bir videosu var. Gündüz çekmişler. Taşlar, işte küçük bir ağacın sallanması dan başka bir şey olmayan bir şey. Ama şöyle de bir şey söyleyeyim size. Şimdi ağacı sallarken mesela, şimdi bir cin kalkıp da ağacı o şekilde sallamaz zaten. O bir kere hikaye ve bir de gündüz gündüz. Onu bir kere geçelim. Şimdi ağaca baktığınız zaman ağaç zaten yani armut gibi belli oluyor yani. Bir tanesi çekiyor. Ağaç zaten ekranda izlediğiniz zaman sol tarafa doğru, hep sol tarafa doğru gidiyor. Şimdi çektiğiniz zaman mecbur sol tarafa geliyor. Kendini bırakıyor ağaç. Sağ tarafa geliyor. Yani o ağaç çekiliyor kardeşim. Zaten sol tarafı fazla çekmiyor bu amcamlar. Hep sağ tarafa yöneliyorlar. Yani ipi takmışlar alttan. Habire çekiyorlar sol tarafa. Niye? Cin sol tarafa mı itiyor camı? Şeyi, ağacı. İkincisi ağaca zarar veriyor. İşte kanana, işte buradan mı kan geliyor dedi. Ağacın kabuğunu zarar veriyor. Benim için zarardır. Benim için o ağaca yaptıkları tamamen zarardır yani. Yazık, günah. Elinde küçük bir balta, keserle ağaca vuruyor, darbe vuruyor. Ondan sonra taşlar yağıyor. Zaten bitmiyor. Her kanalda var ya bu taş muhabbeti, bilmem ne muhabbeti. Her kanalda var zaten. Bitmiyor. Dümen arkadaşlar. Bakın izledim. Tamamen zaten rol yapmasını bile beceremiyorlar. Becerememişler de. Ve bir de şuna kızdım. Bir tanesi orada yere yatarken, bayılırken sözde öteki cinlere küfür ediyor kardeşim. Bu tam bir kepazeliktir. Yani sen bu tür varlıklara küfür edemezsin ya. Haddinizi bileceksiniz arkadaş. Haddinizi bilin. Ya ben zaten o ağaç sahnesini gördüm dedim yani. Yürüyün gidin dedim ya. Ya bariz belli ya. Ağacı armut gibi çekiyor bir tane Kamil. Çekiyor. Ondan sonra vay efendim buradalar buradalar. Kimsiniz abi siz ya? Ya kimsiniz kim? Anasını satayım. Hüttam kesildiniz ya başımıza hepiniz. Yakında utanmadan birbirlerini Mehdi ilan edecekler ya bu utanmazlar. Yemin ediyorum kepazelik ya. Sen orada ağacın dibini şöyle eşeledin. Uzaktan sana cinler taş atacak. Sen orada bir şey yaptın. Cin anasını satayım küçük ağacı sol tarafa doğru habire yatıracak. Başka derdi kalmadı zaten cinin. Başka işi gücü yok. Sol tarafa yatıracak.
Ya biraz gözünüzü açın arkadaş ya. Lan kandırılıyorsunuz ya. Gündüz gündüz anasını satayım adamların yaptığı kepazeliğe bak ya. Ya eline bir kamera alan, gerçekten eline bir kamera alan, eline bir fener alan, bakıyor ki lan bu işte güzel para var. Bakıyor ki o adam gerçekten bayağı bir izlenmiş. Güzel. O harika. Biz de yapalım. Tutuyorlar yapıyorlar arkadaş. Ve sizler de bunlara inananlar da ne yazık ki bunlara prim veriyor. Hani bunlara prim verenlerin yüzünden zaten bunlar böyle habire türüyor, habire şey yapıyor, çoğalıyor. Ondan sonra kameraya alan hadi ya hadi yallah nereye? İşte lanet yer, işte kanayan ağaç, işte kanayan dal, kanayan pencere, kanayan pimapen. Bakalım daha neler göreceğiz. Kesinlikle dümen arkadaşlar, İnanmayın. Kesinlikle dümen. Geçsinler bu işleri. Yok arkadaşları bayılmış da yok bir şey olmuş da ulan arkadaşım bayılıyor diye sen küfür edemezsin ya. Terbiyesiz ne olursa olsun ya. Hani saçma sapan iş yapıyorlar ve habire video kaydını kesiyorlar. Yani habire video kaydını kesiyorlar. Bu nedir abi ya? Bu tür videolarda nedir yani bu video kaydını kesmek? Niye ya? Sebep niye ya? Niye kesiyorsun kardeşim? Akan bir video kesme. Niye kesiyorsun? Kes video kaydını. Konuş aranda. Tamam şurada şu şekil başlıyoruz. Bitti. Ne oldu? Hadi yallah. Dümene devam. Tabii ki bizim insanlarımızın çoğu anlamıyor. Video kaydı neden kesilir? Neden şey yapar anlamıyor. Kardeşim ben Allah'ıma şükürler olsun bu tür konularda yani kendimce bilgili, kendimce çoğu şeye şahit olmuş bir insanım. Şahit olduklarım, yaşadıklarımdan ötürü ve danıştığım hocalardan ötürü bu işlerin böyle olmadığını bilgisini aldım, öğrendim yıllar önce. Bu işler böyle basit değil. Define avına gideceksin, sahipliyse sen sittin sene gidip de ona el süremezsin zaten. İmkanı yok. Seni orada ne hale getirirler Allah bilir. Yere geliyor bazıları hoca götürüyorlar. Böyle define işlerinde. Bazı hocaların bile ilmi yetmiyor. Ben diyor yapamam diyor. Bu korunuyor diyor. Akreple korunuyor diyor. Şununla bununla korunuyor diyor. Anladınız mı arkadaşlar? Bunların hepsi hikaye. Bunlar abi diyorum ya, eline kamera alan YouTube'da nasıl gündeme geliriz? Ne tür videolar daha çok izleniyor? Ne tür videolar bilmem ne cart çurt oluyor? Bakıyorlar. Aa tamam bu güzel. Aa iyi ya. İki kurgu yaparız, milletin dikkatini çekeriz. Ama bilmiyorlar ki Allah hesabını ahirette soracak. Hani bu kanal için fazla konuşmaya gerek yok. Dediğim gibi arkadaşlar dümen zaten açın kardeşim bakın. O ağacın sallanma şekline bakın.
O ağaç sallanırken bariz belli bir tane Kamil'in ipi bağlamışlar. Sol tarafa, habire sol tarafa doğru, sol tarafa doğru çek babam çek, çek babam çek, başka bir şey yok. Ya bir ağacı çekersiniz sol tarafa, kendisini bırakır. Ne oldu? Sallanıyor. Habire çekiyorlar. Yazık günah ya. Çevreye bile zarar veriyorlar ya. Bu niye? Niye? Gündem olmak için, para pul kazanmak için çevreye bile zarar veriyorlar ya. Allah bunları ıslah etsin. Ama sizlerden de ricam izlemeyin kardeşim ya. Her zaman diyorum ya. İzlemeyin diyorum ya. Bunlara prim vermeyin diyorum ya. Kepazelik ya. Bakıyorum bir de karşıma çıkıyor. Habire yeni yeni saçma sapan kanallar türemiş. Yok cinli evde şöyle, yok lanetli ormanda şunu yaptık. Kanal isimleri dediğiniz zaman zaten saçmalık. Allah'a karşı ya bir tanesi şeytan isimli bir kanal açmış. Yani devamı da vardı, onu söylemeyeyim. E şimdi bu Allah'ın kulu mu ya? Bu nasıl bir şey ya? Bunlar resmen şeytana hizmet ediyorlar ya. Şeytana hizmet ediyorlar ya. Ya bugün ben de bir ağaca bağlarım ipi arkadaş. Tutarım kamerayı. Çek çek arkadaşım. Çek al. Bitti. Ne oldu? Sağa solu çek, onu çek, bunu çek. Oğlum herhalde bunlar da bu ip olayını büyük ihtimalle bilinmeyen Furkan'dan sanırım esinlenmişler. Ama dediğim gibi arkadaşlar bunları artık gerçekten izlemeyin kardeşim ya. Hani izlemeyin ya, prim vermeyin ya, şikayet edin ya, zor bir şey değil. Her zaman diyorum bunları şikayet edin kardeşim. Hani biraz olsun şikayet edin ya. Bir şey kaybetmezsiniz ya. Bir 5 dakikanız gitsin. Bir şey olmaz. Bunlara yeri geliyor yarım saat 40 dakika ayırıyorsunuz. Bir 5 dakikanızı da şikayet için ayırın ya. Neyle kandırıldığınızı bilin kardeşim. Adamlar orada çıkıyorlar gündüz gündüz yok neymiş cin taş atıyormuş. Hadi lan Kamil. Kimi kekliyorsun? Yaşınızdan başınızdan da utanmıyorsunuz ya. Ulan biraz Allah korkusu olacak ya. Her şey para değil kardeşim. Para değil. Tutturuyorlar hemen anasını satayım. 1000 aboneyi buluyorlar. Hop hemen katıl butonunu açıyorlar. Niye? E gelsin. E geliyor da millet yiyor da millet katıldan abone de oluyor. Bunlara prim veriyor. Ondan sonra ne oluyor? Şımarıyorlar. Daha güzel, daha güzel, daha güzel. Bir tanesi tutar anasını satayım IBAN numarası paylaşır. Ya kardeşim biraz ya, biraz aklınızı kullanın ya. Hani bazı şeylerde insanın anlatmasına gerek yok. Zaten görürsünüz ya. Hikaye. Yaşlarından başlarından utanmalılar. Taş gelir orada ayet okumaya başlarlar. Dua okumaya başlarlar. Ne oldu? Gündüz geldi cin sana taş attı. Gündüz geldi anasını sana cin. En küçük daha yeni parmak yani kalınlığında ağacı şeyi bağladı. Ağacı sallamaya başladı. Hikaye. Arkadaşlar inanmayın. Dediğim gibi bunlar da diğerlerinden hiçbir fark yok ama bunlar amatör.
Sonuna kadar devam. Bunlara dediğim gibi şikayetlerinizi esirgemeyin. Sonuna kadar durmak yok. Devam Allah'ın izniyle. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanetsiniz. Hayırlı akşamlarınız olsun.